Günaydın ve hoş geldiniz. 2022 için PETRONAS Syntium ürün yelpazemizi bugün pazara sunarken sizlerle beraber olmaktan çok heyecanlıyız. Tıpkı geçen yıl olduğu gibi bugünkü aktivitemiz de tamamen sanal bir etkinlik. Böylece Türkiye'nin dört bir yanından, evinizden, ofisinizden, araç kullanmamak kaydıyla seyahat halindeyken bizi rahatlıkla izliyor olacaksınız. Önümüzdeki 30 dakika boyunca sizlere 2022 planlarımızı anlatıyor olacağız. 2022 PETRONAS Syntium yılı olacak. Ancak PETRONAS Iona ve Tutela için de heyecan verici gelişmeler var. Başlamadan önce önümüzdeki 30 dakika boyunca size anlatacaklarımızı özetlemek isterim. Öncelikle sözü yeniliklere genel bir bakış sağlayacak olan EMEA Bölge Yöneticimiz Domenico Caglia ve EMEA Pazarlama Direktörümüz James Mark'a ileteceğim. Daha sonra güncellenmiş PETRONAS Syntium markamızı ve konumlandırmamızı bize daha detaylı anlatacak olan Binek Araçlar ve Motosiklet Ürünleri Müdürümüz Pierre'e yönlendireceğiz. Bundan sonra güncellenmiş ve geliştirilmiş ürün yelpazemizi ve teknolojimizi bize daha detaylı olarak anlatacak Erkut Ataman ile birlikte olacağız. Ve son olarak 2022 pazarlama yol haritamızı bize anlatacak olan İbrahim Bilgiç ile beraber olacağız. Şimdi sözü EMEA Bölge Yöneticimiz Domenico'ya iletiyorum.
Thank you. Hello, everyone. It's great to have you here with us today. 2021 was a complicated year. The pandemic, the lockdowns, and a general slowdown of the economy presented us with more challenges than ever before. Hopefully, we can now look ahead to a brighter 2022, where we can focus on growing our business together. PLI demonstrated its resilience last year in the wake of component shortages and a demanding business environment. At PLI, 2021 was a busier year than usual, as our research teams in Italy were busy innovating our passenger car portfolio of products. Why? Because PLI has been studying driving patterns and behaviors in close cooperation with our OEM partners to understand and anticipate the future trends and requirements. This led to a complete re-engineering of the passenger car portfolio, PETRONAS Syntium, as modern engines are now operating under ever-growing stress and pressure. Re-engineered to meet the needs of modern vehicles, the new PETRONAS Syntium is the most efficient lubricant range we've ever created. So what have we set out to do with the next generation of PETRONAS Syntium? We aim to advance our position as an innovative, fast-moving, and responsible business. We're developing new technologies to meet the needs of the most efficient cars on the road.
But we are not just a one-stop shop for motor oil. With our new PETRONAS Tutela range, we're also now a provider of broader functional fluids. And with the introduction of our new PETRONAS IONA range of fluids for fully electric vehicles, our PLI portfolio supports more motorists than ever before. We're setting out clear objectives with the goal to enhance and renew our premium line of products and improve our brand position, strengthen our COOLTECH proposition, and develop a striking new marketing campaign. Since 2019, PLI has focused on heat dissipation and keeping our inner cool to fight excess engine heat. Now, in 2022, we have evolved our focus to address thermal efficiency and controlling the dissipation of heat within our engines, with efficiency and sustainability being integral parts of our new brand story. It's this attention to detail with a winning mindset that makes PETRONAS Syntium the oil of choice for the best racing team on the planet, Mercedes-AMG PETRONAS in Formula One. As their official technology partner, PETRONAS Syntium drastically increases the thermal efficiency of the Mercedes-AMG PETRONAS car, making it the most efficient racing engine ever created. To tell you more about why our products are so vital to our Formula One partners, here's a quick message from the man himself.
Hey everyone, Lewis here for the virtual launch of our next generation of PETRONAS Syntium products. Engineered with COOLTECH+ technology, PETRONAS Syntium protects your engine from excess heat to deliver optimal performance. Supported by our industry-leading research and development center, discover our brand-new product line and meet the PETRONAS Lubricants International experts behind the cutting-edge technology. As the official partner of the Mercedes-AMG PETRONAS Formula One team, whether on the racetrack or on the road, PETRONAS Syntium delivers optimal engine performance every time.
And to tell you more about our vision for the year ahead, I'll hand it off to James. Thank you.
Thanks, Domenico. It's so exciting to be here today. 2022 is our most ambitious year yet for PETRONAS Syntium. Across EMEA, we plan to launch a brand-new, fully integrated marketing campaign that not only highlights PETRONAS Syntium, but also our partnership with Formula One, our new and improved COOLTECH+ technology, and our continued partnership with Treedom, a business dedicated to offsetting carbon emissions by planting trees around the world. For our launch this year, we've completely redesigned our packaging. Our new modernized design now uses 15% less plastic, and to meet our continued sustainability goals, we've standardized the size of our jerry cans across Europe with our new 20-liter EcoVent packaging system, which is manufactured with up to 50% recycled plastic.
In addition to EcoVent, we'll also be introducing our new bag-in-a-box packaging, which will use up to 90% less plastic. These innovative new design processes bring us closer to our sustainability goals of being carbon neutral by 2050. Sustainability is also at the heart of our new campaign, Cool Is. This new campaign motto represents the core value proposition of Syntium, which is of being cool, efficient, and sustainable. It's about having a winning mindset, delivering maximum efficiency, and advocating sustainability. This sentiment will be reflected in everything we do during the coming months and years. Building on the success of our PETRONAS Urania launch, we aim to deliver even more cutting-edge digital experiences during our campaign. With dynamic social content, we'll be working alongside some of the most prominent automotive influencers in the industry. We'll be creating a rich content hub to start the campaign, and this will grow and evolve as we progress throughout the year. We'll be holding numerous events during the campaign, like Brackley, various Formula One Grand Prix activations, and a trip to one of the world's most sustainable countries, which you will find out about later in the presentation. Here's a quick taster of what our new PETRONAS Syntium range stands for.
Cool is getting more from less. In order to reach our full potential and achieve maximum efficiency, we need to control the heat, stay cool, and not waste a single drop of energy.
It's exactly the same under the hood of any car, be it yours or the world's most successful race car. PETRONAS Syntium with COOLTECH technology is formulated to control engine-damaging heat, to make the most of every bit of usable energy and achieve ultimate efficiency. By more effectively reducing friction and therefore heat, COOLTECH Plus technology cuts emissions and fuel consumption by up to 3%. And by maintaining a stable protective film for longer, power output and the engine's efficiency is maximized. With every part working together efficiently, drivers get more power and performance from less fuel, reducing emissions and improving air quality for everyone.
More energy, less waste. Control that heat. Stay cool with PETRONAS Syntium.
The video was great. Thank you, James. I am very excited to share with you more information about our new product range, branding, and positioning for PETRONAS Syntium in 2022. As the climate emergency worsens, it's crucial that organizations remain committed to meeting their sustainability goals, which is why we still aim to achieve net zero carbon emission by 2050. Our efforts in sustainability today influence also our products. The new PETRONAS Syntium 7000 range with COOLTECH+ technology today reflects this commitment by reducing emission and fuel consumption by up to 3%, which is an achievement that exceeds also industry standards. We designed the next generation of PETRONAS Syntium to position us as a true innovator in the market. Through new technology, we are enhancing our products with the launch of ultra-thin side grades. We are continuing to push and invest in hybrid products, and we are upgrading our formulation to the latest industry and OEM specifications. This is how we can deliver a more resilient and sustainable portfolio across every one of our markets. The new PETRONAS Syntium also needs a new story on thermal efficiency, one that encapsulates our three USPs: cool, efficient, and sustainable. Heat is still the enemy. For a traditional engine, its job is to transform heat into mechanical energy. We can then measure the thermal efficiency by calculating the percentage of heat transformed into work. Most engines only cover around 33% of their potential energy into power. Not only the rest of this thermal energy remain unconverted, but it also dissipates as waste heat. This means that more than half of useful energy produced worldwide is wasted in engine inefficiency. But we are developing new ways to help engine achieve maximum thermal efficiency and stay cool in the face of aggressive heat. For this to happen, engine need to stay cool in critical areas where excessive heat can cause damage to critical engine parts, such as in turbocharger, piston, and bearings. And nowhere is this problem felt more than in the engine of Mercedes-AMG Petronas Formula One car. In a sport where every drop of energy counts, PETRONAS technology drastically improves thermal efficiency, making it the most efficient racing engine ever created. And now, the team which helped enhance the most successful and thermally efficient racing engine in the world have poured their technical know-how into creating a high-performance engine oil for drivers around the world. With our Cool Is campaign, we aim to build on promise of our products and educate motorists on the potential of using PETRONAS Syntium to control damaging engine heat in the most efficient and sustainable way possible, by telling our brand story through a new environmental lens.
The next step in PETRONAS Syntium story move on from our inner cool brand story of 2019, which was focused on heat dissipation and preventing excess engine heat, to a new story for 2022, which explore thermal efficiency and controlling the heat of your engine. Because cool is getting more from less. Our new brand story can be broken down into four key sections. One, heat is the enemy. Modern engine today operate at higher temperature than ever before, causing the formation of deposits and oxidation, reducing engine efficiency. Two, inefficient engine waste more energy and generate more heat. Three, to achieve maximum thermal efficiency, engine need to stay cool in the face of aggressive heat. And four, PETRONAS Syntium control engine damaging heat and protect critical engine parts to maximize engine efficiency. So, control the heat, don't waste a single drop of energy, and maximize efficiency. To tell you a bit more about the technology behind our new range of PETRONAS Syntium products, let's go to our technical service manager.
Piero'ya verdiği önemli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bugün sizlere yeni jenerasyon PETRONAS Syntium ailemizin teknik hikayesinden bahsedeceğim. PETRONAS Syntium serisi COOLTECH teknolojisiyle tasarlanmıştır. Yarı sentetik 800'den sentetik 3000, 5000 ve tam sentetik 7000'e kadar geliştirdiğimiz her motor yağı, optimum performans, üstün koruma ve maksimum termal verimlilik için aşırı motor ısısına karşı etkin koruma sağlamakta. Syntium teknik gelişimini bir üst seviyeye taşıyarak CoolTech Plus'lı PETRONAS Syntium 7000 ürün yelpazesine taşıyoruz. Bu yeni teknoloji daha da fazla motor koruması ve verimliliği sunmasını sağlıyor. Sürtünmeyi azaltmak için hareketli parçaları daha verimli şekilde yağlanması ve böylece daha düşük sıcaklık oluşumu, CoolTech Plus ile PETRONAS Syntium daha temiz, daha uygun maliyetli, verimli mobilite için %3'e kadar daha iyi yakıt ekonomisi ve daha az emisyon sağlar. Yeni nesil Syntium, Daimler, Volkswagen, BMW ve Renault gibi global otomobil üreticilerinin en son teknik özelliklerini karşılamakta. 7000 DME buna harika bir örnek. API SP ve ACEA C6 özelliklerine sahip 0W20 motor yağı, Daimler'in binek otomobiller için ihtiyaç duyduğu en son Low SAPS özelliğini taşımakta.
Aynı zamanda bu ürün Mercedes-Benz'in 229.72 OEM onayına sahip. 2021 yılında Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği, binek otomobillerle ilgili teknik kategorilerde ve özelliklerinde büyük bir güncelleme yayınladı. Syntium 7000 ürünlerimizin üçünün en son Mid-Subs ACEA kategorisi olan yeni ACEA C6 seviyesini karşıladığını duyurmaktan sizlere gurur duyuyorum. Ayrıca yeni Syntium 7000 08 ve Syntium 7000 012 ile ultra düşük viskozite yağlar sunan ilkler arasındayız. Bunu başarmak, yağın motoru ve bileşenlerini mükemmel bir şekilde korumasını sağlarken yakıt ekonomisini ve verimlilik hedeflerini dengelemek için son teknoloji formülasyonlar geliştirerek üst düzey bir teknik programı uygulamayı gerektiriyordu. Bu gelişme özellikle en büyük Japon OEM'lerinin motorları için ultra düşük viskozite istenilen binek otomobilleri piyasaya sunmaları nedeniyle önemlidir. PETRONAS Syntium 7000 ürün yelpazemiz Start-Stop teknolojisiyle hibrit otomobillerde verimliliği daha da üst seviyeye çıkarıyor. Hibritler içten yanmalı motor ve elektrik gücü arasında sürekli geçiş yaptığında bu durum motor üzerinde büyük bir stres oluşturur ve yağın sürtünmeyi azaltacak kadar hızla kritik motor parçalarına ulaşamaması nedeniyle aşınma riskini arttırır. Ancak COOLTECH Plus ile PETRONAS Syntium hızla kritik motor parçalarına ulaşıyor. Testlerimizde 3150 devirde 40 saatlik motor çalışma süresinden sonra Petronas Syntium'un motor parçaları etrafında oluşturduğu kararlı koruyucu film tabakası aracılığıyla sekman aşınmasına karşı %38 daha iyi koruma sağladığını gördük. Ayrıca sübaplarda ortalama %14.8 daha az aşınma sağlandığını gördük. Sübaplar güç çıkışını en üst düzeye çıkarıp emisyonları en aza indirirken çok maliyetli hasarların oluşumuna karşı hayati bir savunma hattı sağlamada kritik öneme sahip olduğundan bu sonuç çok önemlidir. Metal-metal teması ve aşınmayı önlemek düzenli bir yağlama ihtiyacı gerektirir. Ve sonuçlarımız Petronas Syntium'un bunu başarmakta diğer standart yağlardan çok daha iyi olduğunu göstermektedir. CoolTech'in sürücüler için üstün motor koruması sağlamaya devam etmesiyle piston temizliğinin önemini de araştırdık. Piston sekmanlarının etrafında birikintiler oluştuğunda bu onların yapışmalarına neden olabilir ve daha yüksek yakıt tüketimi ve emisyona yol açabilir. Ancak elde ettiğimiz test sonuçları Petronas Syntium'un pistonlardaki temizliği büyük ölçüde iyileştirmesiyle yeterli kanıt sunuyor. Petronas Syntium'un testlerimizde başarılı sonuçlar sergilediği bir diğer yaygın olarak karşılaşılan sorun, düşük devirde erken ateşleme ya da kısa süreli LSPI problemine karşı gelişmiş koruma sağlama yeteneğiydi. LSPI, motordaki hava yakıt karışımının tutuşmasının buji ateşlemeden önce meydana gelmesiyle oluşur.
Yukarı doğru hareket eden pistonla zamanlama olarak uyumsuz ateşleme çok ciddi hasara ve motor arızasına neden olabilir. Ancak PETRONAS Syntium'un meydana gelen bu probleme karşı önemli bir koruma sağladığı kanıtlanmıştır. Ve son olarak testlerimiz COOLTECH teknolojisinin kesme yani yağ filmindeki kopmalar gibi sorunlara karşı %43'e kadar daha fazla koruma sağladığını ortaya koydu. PETRONAS Syntium ürünlerimiz genelinde COOLTECH teknolojimiz olağanüstü oksidasyon direnci ve çamur kontrolü ile performansı her zamankinden daha iyi korumaya devam ediyor. Ortalama olarak endüstri standartlarından %68 daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. COOLTECH ve COOLTECH Plus teknolojisine sahip PETRONAS Syntium'un işte bu açık nedenlerle bu yıl dünyanın dört bir yanındaki sürücüler için bir numaralı seçim olacağına inanıyoruz. Sağlam bir marka ve teknoloji hikayesi şekilleniyorken bunu 2022 yol haritamızda nasıl uygulamayı planladığımızı aktarmak için şimdi sözlerimi Pazarlama Müdürümüz İbrahim Bey'e bırakıyorum.
Teşekkürler Erkut. Belirtildiği gibi 2022 PETRONAS Syntium için şimdiye kadarki en iddialı yılımız. Geçen yıl gerçekleştirdiğimiz PETRONAS Urania kampanyamızın üzerine inşa ederek, onu daha da geliştirerek Syntium'un 2022'de çok daha zengin, çok daha fazla etkinlikle dolu bir içeriğe sahip olacağını şimdiden söyleyebilirim. Bu yılki kampanyamızın merkezinde uzmanlık daha az ile fazlasını başarmak olacak. Uzmanlığı Keşfet İçerik Merkezimiz PETRONAS Syntium ile ilgili videolar, podcastler ve başka birçok zengin içerikle dolu bir internet sitesi. Kampanya boyunca daha fazla bilgi eklendikçe bu internet sitesi de büyüyecek ve gelişecek. Tüm içeriğimizi PETRONAS Syntium'un marka hikayesi ve sürücüler için ne kadar verimli olduğu üzerine inşa ediyoruz. Ve kampanyamız bugün burada başlıyor. Önümüzdeki ayki influencer aktivitemizle başlayarak yıl boyunca 5 önemli kilometre taşına daha dokunacağız. Avrupa çapında 10 medya temsilcisini verimlilik ve daha da önemlisi sürdürülebilirliğin ne olduğunu tanımlayan bir yere götüreceğiz. Sürdürülebilirlik ve verimlilik yeni PETRONAS Syntium ürün yelpazemizin tam kalbinde yer aldığından bu etkinliği dünyanın en sürdürülebilir ülkesi olan Finlandiya'da gerçekleştireceğiz. Bin göller ülkesi olarak da bilinen Finlandiya aslında başka bir şeyle daha anılıyor. Finlandiya, gezegendeki yani yeryüzündeki her insan için yaklaşık 10 ağacı barındıran, bulunduran bir ormanlar ülkesi. İkinci çeyrekte PETRONAS Syntium'un yeni COOLTECH Plus yani geliştirilmiş COOLTECH teknolojisini tanıtırken birçok sayıda yerel ve uluslararası etkinlikte yer alacağız. Şartlar el verdiği takdirde Türkiye genelinde seçeceğimiz şehirlerde sanayi sitelerini F1 simülatör aracımızla ziyaret edeceğiz. Ustalar, tamirciler, çıraklarla yani marka tercihinde çok belirleyici olan kitleyle bir araya gelerek onlara Formula 1 pistindeki heyecana yakın, yaraşır bir heyecanı birbirleriyle yarıştırarak tattırmak ve yaşatmayı planlıyoruz.
Ayrıca Eylül ayında dünyanın en saygın, Avrupa'nın en büyük otomotiv fuarları olan Autopromotec ve Automechanika'da boy göstereceğiz. PETRONAS Syntium'un lansman aktiviteleri kapsamında bir de promosyon kampanyası düzenliyoruz ki Avrupa çapında katılan ülkelerden kazanan talihliler Formula 1'in kalbi sayılabilecek İngiltere Silverstone pistinde yarışı seyretme heyecanını deneyimleme şansına kavuşacaklar. Bu konuda daha fazla ayrıntıyı önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Buna ek olarak yeni nesil PETRONAS Syntium'un farkındalığını desteklemek, sürücüler nezdinde tercih sebebi olmasını gerçekleştirmek üzere dergi reklamları ve PR'a yatırım yapmaya devam edeceğiz. Özellikle de YouTube sponsorluklarımız belirleyici iletişim temalarımızdan bir tanesi olacak. Peki asıl uzmanlık nedir? Kazanan bir zihniyet, verimliliği en üst seviyeye çıkarmak ve sürdürülebilirlik. Teşekkür ederim.
İşte bu. 2022 için yeni PETRONAS Syntium ürün yelpazemiz. Şimdiye kadar ürettiğimiz en verimli ve sürdürülebilir motor yağı. Syntium 7000 ürün yelpazemizdeki yeni COOLTECH+ teknolojimizle sürücülerin emisyonlarını ve yakıt tüketimlerini %3'e kadar indirmelerine yardımcı oluyoruz. Yeni EcoVent'imiz ve ambalaj sistemindeki torbamızla kullandığımız plastik miktarını büyük ölçüde azaltarak 2050 yılına kadar net sıfır karbon emisyonunu elde etmemize yardımcı olacaklar. Petronas Tutela ve Iona'nın da katılımıyla şimdiye kadarki en geniş ürün yelpazemizle artık her türlü motor ihtiyacına yönelik çözümlere sahibiz. Yeni ve kapsamlı pazarlama kampanyamız sayesinde kullanıcıları PETRONAS Syntium dünyasında uzmanlığın ve verimliliğin ne olduğunu öğrenebilecekleri Explore Cool, uzmanlığı keşfet içerik merkezimizi deneyimlemeye davet ederek her zamankinden daha dinamik içerikler oluşturacağız. Ve son olarak etkinlikler söz konusu olduğunda yıl boyunca Autopromotec'ten Automechanika'ya kadar çok sayıda otomotiv ticaret fuarında yer alacağız ve sürdürülebilirliğin evine Finlandiya'ya bir ziyaret yapacağız. Sözlerime son vermeden önce sizleri son bir düşünceyle bırakmak istiyorum. Enerji değerli bir kaynak. Onu korumak ve sürdürülebilir bir şekilde tedarik etmek şimdi her zamankinden daha önemli. PETRONAS Syntium ile ısıyı kontrol edin. Bir damla enerjiyi bile boşa harcamayın. Verimliliği en üst düzeye çıkartın. Bugün bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Yakında görüşmek üzere.